Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizinle beraber F sesini işleyeceğiz. Hemen dersimize geçelim. Evet, bakın kocaman bir F harfimiz var burada. Bakın gördünüz mü? Bakın. Kocaman bir F harfi var burada. Evet, bunların içinde F harfinin içinde bakın bazı varlıklar verilmiş. İşte F harfi bu varlıkların başında mı, ortasında mı, sonunda mı? Yani bu kelimeler. Mesela fare derken, fare derken F sesi nerede? Kelimenin başında değil mi? O halde baştaki kutucuğu işaretliyoruz. Fil derken yine aynı şekilde. Fil, fil, F. Bakın F. Nerede? Kelimenin başında. O halde kelimenin başındaki kutucuğu işaretliyoruz. Evet, geldik F harfinin yazımına. Bakın çocuklar, yukarıdan aşağıya doğru bir dikme çiziyoruz. Bakın sonra üstteki çizgiyi çiziyoruz. Sonra ortadaki çizgi buradakini. Bakın üç hareketle ne yapmış olduk? Yazmış olduk. Ee, geldik küçük F harfine. Küçük F harfi bakın bu noktadan başlar. Şu şekilde aşağı indirirsiniz. Bu bir. İkincisi ise şöyle ortasına ufak bir çizgi çekersiniz. Kamerayı netleştireyim. Evet. Bakın bu şekilde netleştirdim. Ne yapıyorsunuz? Bu şekilde yazıyorsunuz ve burada F'lerin üstünden geçiyorsunuz. Sonra büyük F harfini yazıyorsunuz. Küçük F harfinin üstünden geçip bunları yazıyorsunuz. Sonra bunları. Ve arka tarafında da yine ne var? Yazma çalışması olarak yine F harfi verilmiş. Bunu da ne yapıyoruz çocuklar? Bunu da elimiz alışana kadar güzel bir şekilde doldurup yazıyoruz çocuklar. Bakın yine netleştireyim kamerayı. Netleştirme sorunu var birazcık. Bu şekilde ne yapıyorsunuz? Bu harfin bu harfin üstünden güzelce geçiyorsunuz ki ta ki eliniz e, yazmaya alışana kadar çocuklar. Hatta bir tanesini ben sizinle beraber yapayım. F harfini. Bakın hatta şu büyük F ile küçük F yan yana burada. Burada. Bakın yukarıdan aşağıya doğru çizdim. Sonra şöyle, sonra şöyle bakın. Küçük F harfi ise buradan başladı. Aşağıya doğru çizdim. Sonra ortasına çizgi çektim. Bu şekilde ne yapıyorsunuz? Güzelce yazıyorsunuz. Evet. Bakın netleştirdim. Şöyle. Geldik bu sayfamıza sevgili öğrenciler. Burada da heceleri F sesi ile birleştirelim. Satırlara yazalım. Bakın Ü sesi var, I var, İ var. Bakın bunları F harfi ile birleştirip buraları yazacağız. Mesela bunu birleştirdiğimizde I ile F'yi if olur. U ile F'yi birleştirdiğimde uf olur. Ya da Ü ile F'yi birleştirdiğimde üf olur. Değil mi? Bu şekilde buralara, bu boşluklara yazıyoruz. Kameranın açısını biraz değiştireyim. Odaklama sıkıntısı var. Evet, bakın A F, af, O F, of, E F, F, L, La var, laf, saf. Bakın bu bir şekilde nedir? Burada Hep değişiyor değil mi? Bu heceleri birleştirip buraları güzelce yazıyoruz. Küf, lif, ürf, püf, bakın şef, tef gibi. Bu şekilde ne yapıyorsunuz çocuklar? Güzelce dolduruyorsunuz. Yine buralarda da ne var? Buralarda da yine hece, kelime ve cümle oluşturma var değil mi? Bakın hece ve kelimeleri oluşturuyoruz. Sonra cümlelerimizi okuyoruz. Bu şekilde ne yapıyoruz çocuklar? Bunları güzelce buraya dolduruyoruz. Evet, netleştireyim. Niye netleştirmiyor? Bugün bir sıkıntı var ama bilemedim. Hemen netleşmesi gitmeden şu sayfayı da göstereyim. Bu da aynısı yine. Bu şekilde dolduruyoruz çocuklar. Hemen geçelim diğer tarafa. Bakın burada da yine aynısı var. F artı I sesini birleştiriyoruz. F. Bakın F, Ç, fırın, fıstık. Bu şekilde birleştirip buralara yazıyoruz. Sonra aşağıdaki cümleleri uygun kelimelerle tamamlayacağız. Bakın bir, iki, üç, dört, beş cümlemiz var ve beş tane kelimemiz var. Ferda nokta nokta yaktı. Ferda nokta nokta yaktı. Ferda fırtına mı yaktı? Hayır. Ferda Fatih, Ferda Fıkra, Ferda fındık olmaz. Ferda fırını yaktı değil mi? Bakın fırını. Bu şekilde ne yapıyoruz? Uygun olan kelimelerle buraları çocuklar dolduruyoruz. Hemen geçiyoruz diğer tarafta. Diğer tarafta da yine aynısı var. Bu kelimeleri, heceleri birleştirip kelime yapıyoruz. Kelimelerle cümle kuruyoruz. Aşağıdaki kelimelerle anlamlı cümleler de kuralım hadi. Bakın etti, funda, telefon. E, bunu güzel, anlamlı bir hale getirdiğimizde ne yapacağız? Nasıl yazacağız buraya? Funda telefon etti. Bakın Funda telefon etti diye yazacağız. Bu şekilde yapacağız. Diğeri de sizin ödeviniz olsun çocuklar. Bunu da siz bulun. Yazın oraya. Geçelim diğer sayfamıza. Bu sayfada bakın ne demiş. Aşağıdaki cümleleri okuyalım, yazalım. Bu da hem yazmanızı hem okumanızı geliştirmek için konulmuş bir sayfa. Bakın Fatma, Rafadan, yumurta, yedi. Bakın bu şekilde Fatma Rafadan yumurta yedi diye buraya yazıyoruz ve birkaç defa okuyoruz. Geldik buraya telefon konuşmasına. Bakın aşağıdaki metni okuyalım. Ferda ile Fırat'ın arasında nasıl bir konuşma geçmiş olabilir? Yazalım bakın. Ferda Fırat'la hem okul hem de mahalle arkadaşıydı. Fırat üç gündür okula gelmiyordu. Ferda Fırat'ı çok merak etti. Ona, onu telefonla aradı. Bakın okula gelmediği için telefonla aramış. Ee, sizce ne demiş olabilir çocuklar? Sizce ne demiş olabilir? Bunu buraya yazıyorsunuz. Siz kendi cümlelerinizle yazıyorsunuz. Bakın bu sefer artık bunları buraya geçirmek yok. Siz kendi cümlelerinizle, kendi cümlelerinizle birbirleriyle ne konuşmuş olabilirler sizce? Onu bu şekilde buraya yazıyorsunuz çocuklar.
Geçtik diğer sayfaya. Bu sayfada ise bakın noktalama yanlışları var. Bunları düzelterek yazacağız. Mesela Ferda Afyon'daki teyzesini aradı. Bakın burada mesela ne olacak? Burada soru işareti olmayacak çocuklar. Hemen bir odaklayayım, netleştireyim. Bakın Ferda Afyon'daki teyzesini aradı. E burada soru sormuyor ki. Dolayısıyla soru işareti kullanılamaz. Bir, soru işaretini attık. İkincisi Afyon demiş değil mi? Afyon nedir? Bir ilimizdir değil mi? Afyon, Ağrı, Adana, Amasya değil mi? Bakın bu tür şeyleri ne yapıyoruz? İl adlarını, özel isimlerin hepsini biz ne yapıyoruz? Büyük harfle başlıyoruz değil mi? A harfi de ne olacak? Büyük olacak. Yine Ferda derken küçük F harfiyle başlamayacak. Bu da yine ne olacak? Büyük F harfiyle başlayacak. Çünkü e, mesela bakın Fatma gibi, Fikret gibi, Filiz gibi, Fikret gibi bakın bunlar ne olacak? Büyük harfle başlayacak. Özel isimler her zaman bakın her zaman kişi isimleri, özel isimler, şehir isimleri her zaman bakın il isimleri bunlar ne yapılacak? Büyük harflerle başlanacak. Bu yanlışları buluyoruz. Kelimelerin sonuna eğer soru sormuyorsa mesela soru işareti konulmayacak. Mesela cümle bittiyse nokta konulacak. Veya Afyon'daki Afyon özel isim olduğu için burada bir kesme işaretiyle ayrılacak. Bakın bu tür şeyler var. Bunlara dikkat ederek velilerinizden de yardım alarak doğrularını bunun aşağısına yazıyorsunuz çocuklar. Geldik diğer sayfamıza. Metni okuyalım, soruları cümle kurarak cevaplayalım. Evet, Elif ve Funda. Bakın bunlarla ilgili bir ne var? Bir metin var. Sonra bunlarla ilgili cümleler var. Telefon eden kimdi? Bakın birisi birisine telefon mu etmiş acaba? Kim telefon etmişse onun cevabını buraya bu kutucukları işaretliyorsunuz. Bunların cevabını buraya yazıyorsunuz çocuklar. Geldik diğer sayfamıza. Evet, bakın bu hikayeyi hiç duydunuz mu demiş. Haydi birlikte okuyalım, sonra da soruları cevaplayalım demiş. Evet. Köy faresi, köy faresi ile şehir faresi. Bakın iki tane fare varmış. Birisi köy faresi, birisi şehir faresi. Okuyalım bakalım. Köy faresi ile şehir faresi arkadaş olmuşlar. Bir gün köy faresi şehir faresini kendi köyüne götürmüş. Arkadaşı ona bir parça pirinçle bir parça arpa ikram edince çok bozulmuş. Ona çok acımış. Tüh tüh demiş. Sen bu kötü yiyeceklerle mi besleniyorsun? Gel bize gidelim. Orada bol bol yer içersin. Şehir faresinin konutuna gitmişler. Şehir faresi sofraya türlü türlü yemişler koymuş. Tam sofraya, hemen diğer sayfaya geçiyoruz çocuklar. Tam sofraya oturacakken kapı açılmış. Birileri içeri girmiş. İkisi de korkuyla kaçışmışlar. Ortalık sakinleşince tekrar sofraya gelmişler. Fakat yine gürültü olunca kaçmışlar.
Sonunda köy faresi ben gidiyorum kardeşim, korku içinde yemek yemem. Ben köyümde rahatım. Korkmadan arpa pirincimi yerim. Hoşça kal demiş gitmiş. Bakın çok güzel bir hikaye değil mi? Evet. Bakın hemen sorular var. Şehir faresi ile kim arkadaş olmuş demiş. Bakın şehir faresi ile kim arkadaş olmuş? Sonra buralarda şehir faresi nereye gitmiş? Şehir faresi sofraya neler koymuş? Bu tür bakın sorularımız var. Bunların cevaplarını okuduğumuz hikayeden buluyorsunuz. Sonra burada da aşağıdaki yiyeceklere adlarını eşle. Bakın yiyeceklerle adları var değil mi? Mesela bu neye benziyor? Bu peynire benziyor değil mi? Burada hiç peynir var mı? Evet bakın böyle güzelce eşleştireceğiz. Siz de diğer üç tanesini bulup bu şekilde eşleştirin çocuklar. Bir dersimizin daha sonuna geldik çocuklar. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Ödevlerinizi yapmayı unutmayın. Hoşça kalın çocuklar.